David Hume, on sekizinci yüzyılın en etkili filozoflarından biri olarak, insan doğası ve bilgi üzerine derin düşünceleriyle tanınır. Hume, deneyimlerin ve gözlemlerin bilgi edinimindeki rolünü vurgulayarak, akıl yürütmenin sınırlamalarını ortaya koyar. Ona göre neden-sonuç ilişkileri, doğuştan gelen bir bilgi değil, tecrübelerle şekillenir. Bu, onun empirizm anlayışını güçlendirir. Ayrıca Hume, ahlakın duygulara dayandığını savunarak, etik düşünceleriyle de dikkat çeker. Onun ben kavramı, bireyin sürekli değişen bir deneyimler toplamı olduğunu öne sürer. Hume'un düşünceleri, modern felsefenin temellerini atmış ve pek çok düşünürü etkilemiştir. Kısacası, Hume, akıl ve duygu arasındaki dengeyi sorgulayarak, felsefeye yeni bir soluk getirmiştir. Kısacası, Hume, akıl ve duygu arasındaki dengeyi sorgulayarak, felsefeye yeni bir soluk getirmiştir. Kısacası, Hume, akıl ve duygu arasındaki dengeyi sorgulayarak, felsefeye yeni bir soluk getirmiştir.